Kapuki Kids!
Merhaba.
Merhaba. Bugün yakın arkadaşımız tek boynuzlu atın yanına gidiyoruz. Benim trenimde kimler var? Hadi bakalım.
Lucky. <laughs> Çikolata.
Carl.
Ve Bianka. Whee!
Neredeyse geldik. Tek boynuzlu atı kimler gördü?
Ben. Hoş geldiniz Bianka ve Carl. Tam da jöle hazırlıyordum. Bana yardım edersiniz değil mi? Evet, tabii ki. Bu tozu suya ekleyelim. Oo, çilekli jölemiz çok lezzetli olacak. Anne, peki bu gerçek mi?
Hayır tabii ki. Bu oyuncak jöle. Oyuncaklarımızla paylaşmak için.
Aa, yani bu hidrojel gibi. Oo, ne akıllı çocuk bu. <laughs> Doğru bildin, evet. Oyuncaklar için hazırlıyoruz. Çikolata, hadi gidelim. Hadi tadına bakalım. Bekle. Hav, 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 hav. Ben gidip izlemek istiyorum. Kemerimi çözüp geliyorum. Hav, hav, hav. Evet, hadi tadına bakalım. Tamam, al bakalım. Ama tam hazır değil sanırım. Daha iyi görünüyor. Aa, ama daha fazla karıştırmalıyız. Gerçekten mi? Evet. Ben de. Baksanıza, jel oluşuyor. <laughs> Evet, bakın. Tabii ki olacak. Biz jöle yapıyoruz.
Oo, süper bakın. Bence artık tabaklarımıza koyma vakti gelmiş. Evet. Oo, harikasın. Tabakları getirmişsin bile. Tamam, hadi ilk porsiyon Lucky için. Ha, şimdi de çikolataya koyalım. Bir kaşık Carl'dan, bir kaşık Bianka'dan.
Tek boynuzlu at için en büyük tabağı seçtik. 2 kepçe Carl'dan, 2 kepçe Bianka'dan.
1 ve 2. Oo, çilekli jöle hazır. Harika. Ve çilek kokuyor. Oy, keşke burada taze biçilmiş çim olsa. Ah, atlar çimleri sever.
Taze biçilmiş çim mi? Çim biçme makinesi lazım Carl. Olayı anladın mı?
Evet.
Oo, ne hızlısın böyle. Bakın, bu çim biçme makinesi. Tekerler, tutma kısmı. Hadi kuralım. Bu da oyuncak benzin. Oyuncak çim biçme makinemiz için. Carl, hadi çalıştır. Şimdi tek boynuzlu at için çimleri biçelim. Hadi tabağa koyalım. Küçük parçalara ayırıp öyle koyalım.
Tadına bakayım. Oo, çok lezzetli. Aa, keşke biz de jöle yiyebilsek. Of, ama gerçek jöle. Hav, hav, hav. Ben gerçek jöle hazırlayabilirim. Ben de yardım ederim. Buraya, buraya, av, av, av. Paketi alıyoruz. İçindekini döküyoruz. Bakalım. Kaynar su ekliyoruz.
Meyve kokuyor. Dur. 200 mililitre lazım. Karıştıralım. Heheho, heheho, la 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 la. Çikolata, bak güzel bardaklar buldum. Harika. Bardaklara bölüştürelim hadi. Hadi yardım et. Buzdolabına götürelim. <laughs> Şimdi ne yapacağız? Şimdi sütlü hazırlayalım. Süt mü? Evet. Sütlü mütlü çok lezzetli. <laughs> Kaynatalım. Altını aç. Döküyorum. Karıştırıyorum. Şeftali koktu. Hadi bardaklara ekleyelim. Oo, hepsi donmuş. Böyle döküyoruz. Hop hop. Sonra tabii ki yine buzdolabına koyuyoruz. Buzdolabı. Baksana ne güzel olmuş. Birinci sıra, ikinci sıra. Aha, hepsi hazır. Vay be, o zaman sıradaki frambuazlı olsun. Sonra da portakallı. Au, au. Portakal, portakal orada kal. <laughs> Lucky döküyor. İşte hazır. Buzdolabına koyuyorum.
Sonuncu. Evet evet sonuncu. Portakallı. Hav, hav. Mükemmel. Hav, hav. Harika oldu. Hav. Ben Bianka'ya götürürüm. Ben de Carl'a. Bianka, bak sana hazırladık. Kaşığı unutma. Teşekkürler, teşekkürler. Ben senin yanına otururum. Hav, hav. Carl, bu da sana. Hav, biz hazırladık. Aha, kaşık al ve dene. Hadi, hadi.
Teşekkürler.
Al, al. Teşekkürler, teşekkürler. Hav, beğendin mi? Ha?
Evet.
Evet.
Evet, siz de gerçek jöle yapıp yiyebilirsiniz. Veya en sevdiğiniz oyuncaklarınız için oyuncak jöle hazırlayabilirsiniz. Bir dahaki sefere kanalımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.